Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün yine sizlerle birlikte YouTube'dayız. Arkadaşlar bayağıdır bir video çekmiyordum. Bayağı bir arkadaş video istedi. Ee, bugün sizlerle kümesin son halini, hatta çok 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 farklılıklar var. Bunları bir göstereyim dedim. Ee, ondan sonra ırklarımızı göstereyim dedim. Zaten iki ırkımız var. Ama e, çok güzel. Nasipse bir de ufak bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımızı e, abone olup videomuza bir beğeni atıp yorum atarsanız, maşallahlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, hemen videoya geçelim. Bir sürü tavuk aldım. Şöyle gördüğünüz gibi hindi aldım. Sonra kazlarımız çöktü. Ee, birisi de çökmek üzere. Sonra ispenç var, cüce koşinimiz var. Hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Elimizde de şimdi grup bir tane ispenç var. Dün Instagram'da da hikaye atmıştım bunu. Oradaki arkadaşlar da görmüştür zaten. Kerata e, altındaki civcivleri ışığa aldım ben. E, onlar çünkü biraz bu bakım yapamadı. Bu daha yeni anne olduğu için altındaki tüyler falan hep yolunmuş. Tüyünü döküyordu. Bakım yapamadı. O yüzden e, almak zorunda kaldım altından. Aslında birkaç gün baktı da sonra iyi olmayacak diye arkadaşlar altından aldık. Şimdi erkek kazımız burada. O da bize saldıracak gibi şey yapıyor arkadaşlar. Çünkü bura, bu kümeslerin boş. Ee, şöyle gördüğünüz gibi hepsi boş arkadaşlar. Nasipse yaz geliyor. Bakın buralar da boş. Buraları full dolduracağız. Ee, yani güzel ırklar yine alacağız. Yine fullleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi erkek kazımız böyle geliyor ama şurada, ha evet, kaz yumurtalarımız orada. Onları da göstereceğim size. Buraya da tavuğumuzun birisi yumurtluyor arkadaşlar. Köy tavuğumuzun. Diğer kazımızın birisi burada. Şimdi Şimdi size onu göstereceğim ama şuna bakın arkadaşlar. Şşt, şşt, yürü. Şurayı kapatayım arkadaşlar da. Yoksa bu sıkıntı yapacak bize. Şöyle kapattım. Bir saniye arkadaşlar, bu kazın girmemesi lazım ki çünkü kerata saldırıyor bize. Şöyle arkadaşlar. Burada yumurtalar var gördüğünüz gibi. Şöyle kocaman. Biraz ufağı da var. Bunlar kazların yumurtası. Nasipse biri de buraya çökecek. Baya baya yumurtladılar. Bir maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bir tanesi çöküyor. Bir de onu göstereyim size. Şurada arkadaşlar tam görünmüyor da bu da saldıracağı için gösteremiyorum. Ee, içeride çöküyor ama diğer gri büyük kazımız. Nasipse o da civciv çıkaracak. Size onları da göstereceğim çıkardığı zaman. Daha yeni çöktü sayılır. Bir otuz günümüz var ama. O yüzden o her gün bir video atsak otuz gün sonra atılacak bir video arkadaşlar.
Şimdi burada hayvanlarımız yok. Buradakileri saldık zaten. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi her taraf <laughs> köy tavuğu. Baya baya var yani köy tavuğumuz. Şimdi ileriye doğru gidelim. Buraya yeni e, Lohman Sendi yer kaldım. Şunlar. Sabah da bir ot atmıştım. İspencimizin <laughs> birisi kerata dışarıda. Şimdi arkadaşlar bir tane de orada var. Sonra burada var mı? Burada var. Evet, hepsi burada hatta. Şöyle arkadaşlar hepsi ispenç. Buranın ışığını da siz geleceksiniz diye açtım. Böyle bir keratamız var. Civcivlerimiz büyüdü arkadaşlar baya baya. Köy civcivlerimiz büyüdü. Birkaç güne de makine çıkıyor. İki güne çıkım var. Size yarın da güzel bir video atacağım. Yarın da güzel bir video atacağım. Ondan sonra da çıkım videomuzu atacağım. Buraya da bir kümes yaptım bu arada. Bu kümesi de siz görmemiştiniz. Onu da göstermiş oldum. Alt katı var. Üst katı var. Güzel bir civciv e, kümesi. Hem de altını da anaçla bakabilirsiniz. Şöyle bayağı bir ispencimiz var. Onlara tekrar geçeceğim. Burada köy civcivlerimiz var. Burada yeni aldığım kerata var. Şimdi arkadaşlar bir yumurtasına bakacağım. Ben de kendim de bakmadım. Bu dün toplamıştım. Bugün dört tane var. Yumurtlamışlar dört tane. Bunlarınkini de ellemiyordum. Bunları yeni aldım. iki gün oldu geleli. Bir maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama. Şöyle yapsam arkadaşlar. Yine görünmüyor ama altı tane de bunlarda var. Üçü de yumurtluyor maşallah. Burada birikmiş birkaç yumurtamız var. Bunları bir arkadaşa göndereceğiz. Hemen tavuklar da buraya ben geldim diye giriyorlar arkadaşlar. Şöyle bir netleştireyim. Burada çok kaliteli bir ispenç horozumuz var. Bunu yeni aldım ve kendimize ayırdığımız bir horoz. Gel buraya, dur dur. Kerata durmuyor bile arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burayı da yeni yaptım böyle. Makinamızda da çıkım var. Nemi de biraz yükselmiş. Şu azıcık açayım da nemi düşsün arkadaşlar. Çok güzel bir çıkım olacak. Nasipse ispenç falan var. Burada ispençlerimiz var. Lohman Sendi var bir tane. Onu da çıkartalım buradan. Horozumuz çünkü dövmeye çalışıyor onu. Bunları çıkartalım arkadaşlar. Çık dışarıya. Hah. Burayı kapatalım. Işığımızı da kapatalım. Arkadaşlar burada da kar yağdı takımımız var. İki tavuk, bir horoz ve beyazlar var. Karışık. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tüm ırkları dizdik. Tavuklarımızın birkaçı da buraya yumurtluyor. <laughs> Hatta birini iş üstünde yakaladık.
Sussex tavuğumuz yumurtluyor şu anda. <laughs> Ötmeye de başladı. Ürküttük biraz. Erkek bir de hindi aldım arkadaşlar, kocaman. Nasipse yakında hindi yumurtası da olacak. Şöyle bayağı da bir köy tavuğumuz var. Ee, köy yumurtası isteyen arkadaşlara da veririz. Bizim Blue Motlet tavuğumuz da <laughs> kendi başına buralarda geziyor. Civcivlerini aldım herhalde, bana sinirlendi. Ta burada arkadaşlar. Kerata. Kendi başına buralarda geziyor arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Ben size aslında <laughs> videoyu falan bırakmıştım ama çok arkadaşlar yazdı. Allah razı olsun. Yeniden bir video çekeyim dedim. Ee, yeniden bir bana teşvik ettiniz. Ee, inşallah izlenmesi falan da güzel olur. Bu videomuzu sonlandıralım. Nasipse daha güzel videolar atacağız her gün arka arkaya. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar.